Ne var ya? Şimdi lastik olayı farklı.
Dostlarım, şu an hemen size bir video hazırlıyorum. İlhan abiyi çok sevmişsiniz. Kendisi de çok memnun oldu yorumlarınızdan. Yani yorum yazan güzel arkadaşlardan çok memnun olmuş. Kendisi çok mutlu olmuş. Onunla bizim aslında bir o videonun içerisinde 15-20 dakikalık bir muhabbetimiz vardı ama video çok uzun olduğundan öyle bir muhabbetinde geçmesini istemedim. Ekstra şimdi koyuyorum size böyle çerez niyetine izleyebileceğiniz bir video. Bunun içerisinde tabii ki yeni işe başlayan arkadaşlara İlhan abi gibi tecrübeli insanların böyle ufaktan küçük tüyolar vermesi çok hoş bir şey. Bence dinlemenizi tavsiye ediyorum bu videoyu. İzlemenizi de tavsiye ediyorum hatta dinlemekten öte. Hem izlemeyi hem dinlemeyi yapın. Arkadaşlar like'larımız biraz düşük. Lütfen yani videolarda like atarsanız ekstra olarak veya yani memnun oluruz. İlhan abi de memnun olur, ben de <laughs> memnun olurum. Bugün İlhan abi karıştırıyorum artık, ben istemiyorum. İlhan abi istiyor. Arkadaşlar ben hemen hazırlıyorum. Siz de hemen şimdi videoya geçin. Ekstra söyleyebileceğim bir şey, başka bir şey var mı? Yok. Sorularınız olursa oraların içerisindeki yani ekstra olarak yorum yapmak istiyorsanız yorumları da atmanızı tavsiye ederim. Buna ekstra da cevap vereceğimizi buradan taahhüt ederiz. Kendinize bakın. Hadi videoda görüşürüz. Başlayalım o zaman. Abi şey diyeceğim. Sen şimdi sen bahsettiğin dönemler yani atıyorum kaçta mesela sen bu işlere başladığın zaman hangi arabalar vardı? 111'lere.
111'ler, 112'ler, 43'ler, 42'ler.
Şimdi yani <clears throat> bu arabalar lüks kalıyor değil mi sana şimdi?
Bunlar tabii lüks olmaz mı ya? Bu o zaman zamanda Webasto yok.
<laughs>
Bak Webasto yok, dubleks lastik yok. Yani şimdi bu zamanlarda ne var ya? Şimdi lastik olayı farklı. Kalifer var, arabada klima var. Önceden klima yoktu ya.
Ya klima değil, Webasto'da bahsediyoruz abi. Klimaya değil de camı açarsın, bir şey yaparsın, bağıra çağıra gidersin de.
Yani
Abi şey diyeceğim, ben mesela en çok şeye hoşuma gider. Yani abi navigasyon yokmuş ya. Bu haritayı nasıl çalışıyordunuz abi siz?
bak şimdi bak. Navigasyondan daha iyidir harita. Harita bilgisi navigasyondan daha üstün bir bilgidir bana göre. Şimdi bu kolaylık mesela. Ama kolaylık herkes, ben bile mesela yeri geliyor üşeniyorum, yazıyorum. Kafama göre bildiğim yolda bile navigasyona bakıyorum, ses çıkarsın bana. Ya kimse olmayınca ne yapıyor? Karı sesine çeviriyorsun, işte bir karı sesi geliyor, erkek sesi geliyor.
He.
Şimdi bunun da küfürlüsü çıkmış, efendim Lazcası çıkmış, Kürtçesi.
Ya işi makaraya vuruyorsun ama biliyorsun.
He.
Şimdi o haritada abi o çalışmayı nasıl mesela siz yolda giderken mi yapıyordunuz?
Yok. Şimdi adreslerimiz elimizde olduğu zaman da şimdi Hollanda'da Rotterdam'da bir Spaanse diyelim veyahut da Den Haag'a gideceksin, bir yere gideceksin.
Yoksa mesela atıyorum Hollanda'ya çıkıp geliyorsun Türkiye'den. Tamam. Ama hiç gitmemişsin daha oralara.
Duruyorsun. Gitmemişsin. Şimdi neredesin? Geldin ki Suben'desin veyahut da White House'dasın.
Yok şimdi Türkiye'den geldin. Kapıkule'ye kadar zaten biliyorsun. Gerisi Bulgaristan'dan ben neresi Romanya kapısına bulacağım onu?
Ya şimdi sana o zamanlar Bizim de üstümüz vardı.
He.
İşi öğrenene kadar 200 servis birilerinin yanında bulaşığını yıkardın.
He, peşinde.
<laughs> Yemeğini yapardın. Peşinde giderdin. Bir sürü püf noktasını öyle öğrendik biz.
Yani sen şey diyorsun abi, diyorsun ki o adamların peşinde gide gele yolu ezberliyorduk bir. Harita sadece diyordun belli başlı işte atıyorum Hollanda'daki şehrin içine girdiğin kadarını.
Yani hep ezber.
Ama ötesini hep ezber yapıyorduk biz.
Hep ezber.
He.
Çünkü niye bilenler, yani o zamanlar mesela Timişoara, Karansebeş yolunu herkes derdi aslancıların yolu. Bir tek aslanlar giderdi. Aslan firması diye firma var.
Aslan firması.
Bir tek onlar giderdi, aslancıların yolu diye kalırdı. O yolda hani belirli başlı giden olurdu gene ama genelde aslancıların gittiği yol diye söylenirdi.
Allah Allah.
Yani o yollar.
Yani sen diyorsun ki abi demek Almanya'ya gelene kadar diyorsun çoğu hep ezbere geliyorduk.
Ezber geliyorsun.
Çünkü abilerin arkasında ora bura.
Yani o şimdi
Ama adrese yaklaştığın zaman işte Almanya'ya geldiğin zaman Almanya içinde en azından haritaya başlıyordun açmaya.
Almanya'nın içinde haritayı açardık. Mesela Hamburg dediği zaman da White House'a geldiğin zaman da fındık getirdik o zamanlar biz. Getirdiğimiz zaman da White House'a Hamburg dediği zaman Hamburg'un bir sürü şekil yolları vardı. Normalde 7 numara üzeri gideceksin. O zamanlar arabalar eski araba 111'ler romanlar vardı. Önümüze bir roman alırdık rampa yukarı. Çünkü gitmediği için arkasında yani bize çakmak çakanlar, küfür edenler, korna çalanlar hepsi selamun aleykümdü bizim için.
Allah Allah. <laughs>
Ama ne yapıyorduk? Bir roman alırdık önüne, arıza şeridinden gider. 4 liraya kadar çık sola çık derdik. Çünkü biz de gidemiyorduk. O zamanlar öyleydi.
Ya yok.
Ha, şimdi 7 numaranın bir yolu vardı. Full de araya girerdik. Ara bir yol. Geceleri kapalı olurdu. Gündüzleri kapalı, geceleri oradan giderdik. Gece mi kapalı, gündüz mü oluyordu? Bir şey vardı işte o zaman, hatırlamıyorum, geçmiş zaman. Öyle giderdik. Ondan sonra bu Halle yolu o zamanlar yoktu. Ya 45'ten bir numaraya bağlanırdık. Dortmund üzeri giderdik. Biraz daha şey olsun diye. Ne bileyim ya da bu Dresden'den gidiş yolu vardı. O zamanlar DDR kapı falan vardı. Zor olurdu ama.
İşte mesela işte değil mi? Bu şu namussuz çok güzel bir şey ama insanı çok tembelleştiriyor. Yani mesela ben diyorum ya Hollanda'da çalıştım abi. Ya toplucuyum değil mi ben? Her gün gidiyorum aynı yerlere gidiyorum. Bununla gide gide abi en son bir ay geçti. Lan dedim ben ne yapıyorum ya? Ulan Hollanda şimdi şu bozulsa o yolun ortasında kalacağım ya. Abi kapattım onu. Her gün kapattım onu. Belli başlı bildiğim yerlerden belli bir yerlere kapattım, kapattım, kapattım. Abi bir hafta sonra hiç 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 açmıyorum bile.
Ezber yap.
Hiç açmıyorum.
Şimdi bunu kullanma tarzı nedir?
Hollanda'nın içinde oraya gidip buraya gidiyorum.
Şimdi ülkeler arasında şimdi Berlin'e gidiş yolun bellidir. Nereden geldik? Biz Dresden kapıdan geldik. Hattımız koordinat belli, doğru mu?
Evet.
13 100 numara direkt ben 10 numaraya bağlanıyorum, Berlin'in içine düşüyorsun.
E tabi ama şimdi harita senin gözünün önünde duruyor şu anda. Sen kafadan, sen şu an dünya, şu an Avrupa'nın haritası gözünün önünde senin.
Şimdi bak
Sen şu an nerede?
yani şu an evet ama şimdi şöyle söyleyeyim.
Bunu açıp da birazcık buna bakmadan herkesin elinde Almanya'nın haritası vardır. Genel haritası.
Değil mi?
Genelde bunu kullanmadan onu kullanıp ondan bakıp kendi güzergahını bir kağıda kaleme biz öyle yapardık önceden. Yazardık, geçtiğimiz yerleri çizerdik. Kaç numaraya girecek çizerdik. Yol değişeceğimiz zaman çizerek hep öyle gidiyorduk. Öyle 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 alıştırdık kendimizi. Şu an ben Münih'ten girip nereye gideceğim mesela? Diyelim ki Kiel'e gideceğim.
Böyle şey biraz.
Kiel yani Hamburg'un üstüne gideceğim. Kiel'e.
Ha.
Münih'ten çıktım. Nasıl yapmam lazım? Nasıl gitmem lazım? Hemen kafanda toparlayıp hemen çizip gidiyorsun.
Bir de haritaya baka baka zaten görüyorsun nerede olduğunu bile bile yavaşça kafanda tasarlıyorsun ha.
Yani bu şimdi Kiel'in ben arka sokaklarında bir yere gideceğim. Nasıl bulurum? Önceden yolun üstüne durup elinde semere birine sallardın. <laughs> Hemen bilirdi zaten.
<laughs>
Bir tane gurbetçinin biri geldi, bu kesin Türk deyip hemen dururdu. Ya takardı peşine götürdü ya polis alır götürürdü. Yani artık polisler de iyi niyetliydi o zamanlar.
Ha.
Şimdi yok ki öyle bir. Nerede ya? Şimdi durdun tako <laughs> istiyorsan.
<laughs> Sen de polisi gördün mü zaten biliyorsan da önemli değil. Kaybol yeter ki görünmeyeyim gözüne.
Burada hep o zaman eski arabalar vardı. Böyle BAG yoktu. TÜV vardı.
Aha.
Bizler TÜV'ten kaçardık. Stuttgart, Münih TÜV'ü bizi yıldırırdı.
Yani Türk dediğim bu BAG gibi genel kontrol yapan.
BAG değil, alıp servise götürürdü ya.
Alıp servise götürdü.
Yani bize hep o zamanlar 8-10 bin marklık yapardı. Yani giden araba kesin 8-10 binlik olurdu. E şimdi ne yapıyorduk? Biz de hep geceleri araba sürerdik. Aman ne şeytanı gör ne selavat getir. Hep gece araba sürerdik. Yani ve o zihniyet halen kalmış. Genelde mümkün mertebe gece. Gece gece gece. Başka yok yani. Gündüz rahat bir araba. Ha şimdi mesela gündüz araba sürüyorsun. Polis yoğun oluyor. BAG'si yoğun oluyor.
Ve şey abi yani zaten şu anda hani bir eksik yediğinde olmayınca insan biraz rahat ama o zamanlar
Olmuyor. Ya o zamanlar lastiğin birisi farklı, biri farklı.
farklı.
Arabaların belli, balataları, yani arabada bir şey olsa biz alıp o zaman kampana olayı vardı.
Balataların durumu, disklerin, farın biri yukarı biri aşağıya yani.
Fren ayarları tam denk gelmezdi. Cır cır kolları bozuk oldu, yolda dur fren ayarı yap. Yani hep bunlarla ya patlardı kampana tutar onlarla uğraşırdık. Çoğu zaman hep körlü gider herkes yani. Eskiden öyleydi.
Değil mi?
Gece sür, körle sür. Ama şimdi yani arabacılık, şimdi arabacılık yok ki. Her şey
Sen kaç yılında başlamıştın abi transporta?
86.
86 mı? Yapma be.
86'nın sonu. 87 başı.
Ben daha 2 yaşındaymışım ya. Ama Avrupa'yı bırak, Türkiye'de doğru düzgün yol yoktu o zaman be.
Oho. Kapı İstanbul'dan çıkan Kapıkule'ye gelen yarım gün sürerdi.
İstanbul'dan Kapıkule değil mi?
Yarım gün sürerdi.
Ay.
Ve kapıda evrak yaptırıp, kapıda Bulgar'da evrak yaptırıp gümrüğün içinde yatardık. Sabah 5'te çıkardık oradan.
Allah Allah.
Çünkü niye? Gece Bulgar'da araba sürmek sakıncalıydı.
Değil mi?
Hırsızlık olayları bilmem ne. Ki Kapıkule'den de Rusça bir gün sürerdi araba sürmek.
Şu anda kaç ya? Biz 6, 7, 4, 5 saate bu.
Abi 4,5 saat 5 saat çekiyorsun ya. Bir gece sabaha kadar araba sür. Şimdi nerede?
Şimdi nerede? Romana girerdik. O zamanlar Roman'da komünist zamanı girdiğimiz zaman da Roman bize 7 gün yazardı, 5 gün yazardı, tamam mı? Biz 10 mark daha yani böyle para karşılığı, o zamanlar para geçmiyordu. Böyle sigaralar, işte hediyeler, böyle bu gibi şeylerle verirdik oradan bir şeyler.
Tabii.
Hani ya derdik ki bir 5 gün daha yaz. Yani 10 gün, 10 günü Romanya'da <laughs> çıkmanın hesabı yapılır.
<laughs> E abi ya GPRS yok. Takip eden yok.
Yok, telefon yok.
Telefon yok.
Zaten bir telefon yazdırman 2 gün sürüyordu.
Abi o telefon işi zaten. Abi şimdi bak. Ya şimdi ben bazen yolda giderken böyle kara kara düşünüyorum. Lan diyorum bak cep telefonu yok. Ormanda gittin bize şeyde gidiyoruz ya abi neydi o? Hayın Boğazı'ndan falan.
Evet.
Orada gece gittim pat gitti. Araba arıza yaptı. Telefon yok. O yok. Kimse benim nerede olduğumu bilmiyor. Dünyanın, Avrupa'nın neresindeyim ya da ülkenin neresindeyim kimse bilmiyor. Ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O zamanlarki ulaşım daha çabuktu. Telefondan daha hızlıydı.
Allah Allah.
Evet. Çünkü niye? Yoldaki araçlar belliydi. Türk arabası zaten tek gitme şansı yoktu. Tek yola gitmezdi. Hep 2-3 araba. O yüzden bir arıza yapsa kesinlikle bırakmadan, salmadan gitmezdi yani.
Vay anasını.
Yolda şanzıman yapan, diferansiyel motor yapan. Yani yolda herkes tamirciydi o zaman.
Değil mi?
Sol taraftaki dolap takım dolabıydı. Belki bugünkü tamirhanede olmayan dolaplar vardı. Belki kaba kuvvetli lokma takımlarının envai çeşidi. Yedek parçası olmadan olmazdı. Yani arabaları sadece bir ton fazla ağırlığı yedek parçayla, anahtar takımıyla gezerdi sol dolaplarda.
Allah Allah.
Yani şimdi şu arabadan bahsedeyim. Bende bir düz tornavida, bir yıldız tornavida var, bir tane de pense var.
Ne?
Başka bir şey yok.
Ya zaten ötesini yapamazsın ki hep elektronik oldu arabalar bir yani bir taraftan da hani.
Ya icabında bir şey olsa gene anahtar söküp takarsın ama
Ya ufak şeyler yapabiliyorsun da büyük şeylere giremiyorsun ki her şey bilgisayar abi.
yok. Yok. Şimdi elini tutamıyorsun ki neye tutacaksın? Arabanın kendi anahtarı var. Onunla beraber işte ampulü patlarsa değişirsen değişirsin yani. O başka bir şey yok. Sen neyini yapacaksın bunu şimdi? Önceden kara düzendi ya.
E peki abi şimdi sen her iki dönemi de gördün değil mi? Mesela o zamanki dönem çok başkaydı anlatıyorlar böyle. Benim böyle hani bir yandan kanım donuyor yani korkuyorum. Peki şu anda mesela bu işi yapmak isteyen çoğu insan şu anda mesela korkanlar var biliyor musun? Ya yola gitsem kaybolur muyum? İşte Fransa'nın bilmem ne.
Yok.
Şimdi yok ayrı ayrı şimdi. Şu an ben bu işin içindeyim ya. Ya gözüm kes yani dünyanın öbür ucuna giderim. Ben şu anda o cesaret oldu bende artık. Şimdi ama sizin döneminizde cesareti kendimde göremiyorum.
Tamam. Şimdi
Yani diyorum ki ulan navigasyon yok.
şimdi
Telefon yok. Lan ne var ne var burada bu yola götüren seni ne yani?
şimdi bak şimdi sana bir olay.
Arabalar teknolojik değil.
Bak şimdi sana bir olay anlatayım. Avrupa'ya ilk çıkıyorum. Avusturya, Viyana'ya Trakya camdan cam yükledik. Cam yükü de biliyorsun arabacıların içinde rulo saç, cam, bir de tabak saç en tehlikeli yüklerden birileridir.
Allah Allah ha, biliyorum. Sadece ben rulo taştım.
Bakın, evet, cam da diktir, tavana kadar yüklersin, en ufak bir şey de yatar yani.
Evet.
Çok dikkat etmen lazım.
Eğer öldüyse Allah rahmet eylesin. Ölmediyse de Allah selamet versin. Abdullah dayı vardı. Onunla beraber peş peşe Avusturya Viyana'ya cam yükledik. Trakya camdan.
Tamam.
Şimdi babamın arkadaşı. Babam da ona emanet etti beni. Ben de ilk Avrupa'ya çıkıyorum. Tabii heves var. O zaman yeni gelmişim askerden. Yani böyle bir heveslilik var. 111'imiz tabii 111'i sürüyoruz. Yalıyoruz, yutuyoruz.
Scania 111.
He.
Fotoğrafını koyuyorum buraya. Ha?
Aynen böyle öyle bir şey ki yalayıp yutuyoruz. Neyse girdik yola. Kapıkule'ye geldik, evrak mevrak yaptırdık falan filan.
Tamam abi.
Çıktık. Viyana'ya gittik, vardık, yükü boşalttık, bekliyoruz. Normalde o zamanlarda bak, o zamanlarda şöyle söyleyeyim, gece yürüme yasağı gene varmış.
Allah Allah.
Gece otobanlarda Avusturya'da yürüme yasağı gene varmış tırlara. Tabii Abdullah dayı da eski. Dedi ki sürer gideriz. Villa yüklemeye gidiyoruz, villa.
Tamam.
Hiç unutmuyorum. Yanıcı yükleyecekmiş ama haberimiz yok. Abi yanıcı ehliyeti meliyeti o zamanlar yok yani öyle bir şey. Biz neyse onun peşine takıldım gidiyorum. Akşam vakti çıktık. Vardık oraya. Giderken yolda Abdullah abi uzadı gitti.
Allah Allah.
Ya yani telsiz yok, telefon yok.
Telefon diyor ki ara abi yavaş git diye.
Yani ben ne diyeceğim? Ben ilk defa gitmişim zaten tamponundan ayrılamıyorum ki. <laughs> Boşluk vermiyorum yani kaçmasın diye arada.
<laughs>
Neyse o kadar lan bir kayboldu gitti. Yok. Epey bir 10 kilometre. Beni bir başladım abi ben ağlamaya. Lan yol bilmem, iz bilmem, dil bilmem.
Allah Allah.
He.
<laughs> Eyvah eyvah.
Nasıl ağlıyorum hıçkıra hıçkıra. Lan beni niye bıraktın ya?
Hem araba kullanıyor hem ağlıyor ha.
He. Beni niye bıraktın burada gittin, şudur budur. Lan bu bana da yapılır mı, kendi geldim ama arabayı da sürüyorum nereye giderse yani.
<laughs>
En sonunda ileride baktım epey bir zaman sonra dörtler yanıyor. O da bir minibüse sormuştu adresi, villa yakın bir yerde ara bir yola girdik. Girdiğimizde dedi ki orada minibüs de bekliyor, beni de bekliyor. Dörtlü yakmış yolun kenarında bana geldi dedi ki ya oğlum niye nerede kaldın? Ananı. <laughs> Ne ben bir koyuverdim küfür orada. Ya niye bırakıp gidiyorsun? Lan niye ağlıyorsun dedi. Lan niye bırakıp gidiyorsun dedi. O vaziyette. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Ölmediyse Allah selamet versin. Ne diyeyim? Yani ondan sonra dedim evrak kağıt nerede? Aldım kağıdı. Faks çekiliyordu o zaman. Faks yok şey pardon. Telex vardı.
Telex mi?
Telex'ten.
Abi ne diyorsun sen ya?
Bak Telex'ten aldıydık o zaman adresi. Aldım kağıdı elinden. Aldım da ne yapacağım ben bunu bilmiyorum ki. Hani kendime cesaret aldım. Fermuar değil mi? Gülüyor. Kahkaha atıyor. Neyse aldık gittik. Şeye vardık. Adrese vardık. Gülüyor. Çay demledik ama bana baktıkça gülüyor. Ya niye gülüyorsun aptal dayı dedim ya. Ben ne yapayım bilmiyorum işte yol bilmem iz bilmem.
<laughs>
Ondan sonra tuttu. Beraber yükü yükledik. Yanıcı yükü yükledik. Ya yükledik, bastık geldik. Gece gelirken o kadar rampalara inmişim hiç haberim yok. Biz tekrar aşağı giderken akşam üzeri tabii anam o rampaları ben otobüs sollamaya başladım. Arkama bir baktım duman duman duman. Abdullah dayıyı da geçtim. Koy verdim geliyor.
Adam beni yakalayıp yavaşlatmak için arabasını saldı.
Ya.
Ya oğlum nereye gidiyorsun? Aşağısı gözükmüyor. Zaten daha rampanın başında arabayı yakacaksın. Yanıcı yüklü. Saldım gidiyorum. Bana işaret yavaş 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 diyene kadar önümde sollattırmadı. Yavaşlata yavaşlata öyle indik gittiydik o zaman.
Tabii sende heyecan var, basıyorsun.
Tabii biz de hani ona göre beni bırakıp gitmesin diye adam <laughs> peşinde yapmış. Ondan sonra öyle öyle alıştık.
Yani hayat şartları alıştırdı yani diyorsun ha?
Yani ilk maceralı, ilk gittiğin zaman heyecan oluyor ama şimdi insanlar da öyle bir şey ki yani Avrupa'ya çıkmasının sebebi de çıkıyor böyle, bu kadar Türk yoktu, yoğunluk yoktu.
Yoksa
Burada önceden gurbetçi bir Türk arabasını gördüğü zaman eve götürmek için canla başla mücadele ederdi. Irk, din, mezhep hiç fark etmiyordu.
hmm,
Yani Türk olsun diyordu. Yani insanlar evine götürürlerdi. Yani abi duşunu al, abi şöyle, abi böyle. İnsanlar çok iyi niyetliydi. O zaman gurbet hayatı farklıydı. Ama şimdi bakıyorsun abi Türk arabasını gördüm adamlar arkasını dönüyor. Çünkü biz bozmuşuz o düzeni. Niye? Hep menfaat ve çıkarlar doğrultusunda hareket etmişiz.
aynen.
O zamanlar bu kadar kumar makinesi yoktu. İnsanlar kumarın ne olduğunu bilmezdi. Oynasalar bile bu kadar oynamazlardı. Mesela bir adamlar alkol alırdı. Alkol aldığı zaman kimsenin görmemesi için, insanları rahatsız etmemek için tenha köşelerde alkol alırlardı. Şimdi bakıyorsun oturmuş meydanın ortasında arabanın içinde viskiyi koymuş camın önüne çekiyor. Şimdi Türksün. Hangi aile gelir de seni alır da evine götürür kahvaltı yaptırır veyahut da efendime söyleyeyim yemek söyler sana. Doğru mu değil mi şimdi?
Öyle abi.
Önceden öyle bir şey yoktu ki. Önceden adamlar götürürdü evine, yani misafir ederlerdi. Yani işte şuydu buydu. Nice insanlar o insanlarla tanışarak şu an dostluklarını, ahbaplıklarını sürdüren insanlar var yani.
Tabii.
Ve aileye karışmış insanlar var. Şimdi öyle bir şey yok abi ya. Zor yani.
Ay be.
Şimdi düşmüş millet sorsan geçim diyor, şu diyor, bu diyor. Geçimle bir alakası yok ki. Firmasına diyor ki işte şöyle oldu, böyle oldu. Bakıyorsun bugün nerede bir şpilelli salonlarını biliyorsun. Şpilelli salonları hani kumar makinelerinin oluyor.
Evet.
Oraya git mesela bak bir yerde bir tır gör, Türk arabası, şpilelli salonları varsa git kesin oradadır yani.
Aynen.
Yani adam umurunda değil. Herkes aldığını oraya atmış. Ya bu nedir ya?
Çok çok kötü bir şey abi ya.
Çok kötü bağımlılık yapmış arkadaşlar üzerinde yani. Üzülüyor insanlar.
<clears throat> Ben bunun örneklerini yaptım abi. Ben mesela bir ara Kalais'ten gemiyle geçiyordum. Geliyordum bu tarafa doğru da orada arkadaşlara gösterdim zaten. O salonu gösterdim içeriği. Yani adam geliyor orasına, oraya arabanı harcanı, kendi cebindeki parayı onu bunu verip sabahleyin başlıyor bu sefer de tabletini Telefonunu.
Ya o kadar uzağa gitmene gerek yok. Şu anki konumda Kapıkule'de yapılan tır parkı Bulgaristan, orada büyük bir tane kumarhane yapılmış.
Değil mi parkın içinde?
Parkın içinde kocaman kumarhane yapılmış. Araba çakılı. Bakıyorsun panoda herkesin yeşil plakasına çıkış veriyor. Bir bakıyorsun orada arabaların hepsi içerisi araba çakılı. Yani normalde 10 tane araba varsa çıkmamış, yani çıkılmayacak. Öbür arabaların hepsine yeşil vermiş. Yok benim 24'üm, benim 45'im var. Önceden öyle 45-24 diye bir şey yoktu. Adam evine gitmek için takosunu delip delip gidiyordu.
Ya.
Şimdi diyor ki yok 45 vereceğim. Ya firma sana orada mı 45 ver diyor.
Yani Edirne'nin kapısına gelmişsin zaten yani.
Yani geç Türkiye'de yap.
Geç Türkiye'ye geç zaten İstanbul'da bir 5-4 saatin var, evine git.
O, ama sabah akşam git gece içeri girmeye o kadar yoğunlukta gece kumarhanenin içinde oturmaya sandalye yok, millet oyun oynuyor.
Ya.
Dolu içerisi full. Birinin kalkıp birinin oturması için millet sıra bekliyor. Sabahleyin kalktığında da park parasını verecek, 25 euroya verecek para yok. Kalkmış diyor ki abi çok güzel navigasyon var, çok güzel laptop var.
Hepsi şeyci oluyor.
Telefonlar orada git sabahleyin.
İşportacı oluyor içeride sabahleyin.
Sabahleyin herkes bakmış tezgah kurmuş yani.
<laughs> Bit pazarı kurulmuş orada.
Yani şey bu nedir yani?
<laughs>
25 liraya kadar düştüm mü yani? Evine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götüreceksin ya. Ama insanlar tabii bir şey diyemiyorsun. Herkesin kendine göre bağımlılığı
İlhan abi sende de araba vardı değil mi?
vardı.
Kaç tane?
7-8 tane arabamız vardı.
7-8 tane araba vardı. Ama şey senin şey lafın güzel. Neydi? Battık ama gurur neydi?
Fakiriz ama gururluyuz.
O değil değil hani battık ama şeyimizle battık yani hani onurumuzla battık yani güzel battık yani.
Onurumuz da battı ya. Yani. En azından kimseye bir şey yapmadık.
<laughs> Aynen, aynen abi. İlhan abinin de şirketi vardı Belçika'da. Türkiye'ye Nike'ın nakliyesini yapardı. Bilmem ne yapardı. Eski eski zamanlarda bayağı bir koşturmuş. Hadi bakalım inşallah ufaktan yine bir şeyler yapacaksın.
Hani bir laf var ya, eskiler kalır, yeniler örnek alır. Bu muhabbetteyiz. Tabii şimdiki örnek alan yok yani, bizi takan yok.
Ya değil be abi, sonuçta bir bilgilerinizden, fikirlerinizden abi şey alan var ama şimdi yeni nesil tırcı arkadaşlar da kafalarına göre değişik. Yani acaba mesela senin gibi böyle oturmuş biliyor her şeyi bilen adamlar oturup da bir şey öğrenmek yerine açıyor interneti, internet üzerinden çözmeye çalışıyor.
Şimdi bak şöyle söyleyeyim, eski arkadaşlarımız var mesela.
Eski grup ortamdaki arkadaşlarımızın hepsi kendilerine birer araba aldılar. Türkiye'ye geri döndüler. Emekli olanlar çekildi kenara. Orada çorbasını yani artık bunu bir hobi haline getirmiş. Ama böyle düzenli bir şekilde AS'ta çoğu İzmir grubunda arkadaşlarımızın çoğu hepsi Yunan'a çalışır. Roman'a gider.
Hı hı.
Yani öyle kafalarına göre takılırlar. Mesela Karadeniz'de olanlar iş nakliye yapan, Türkiye içi yapan olur. Gürcü'ye çalışan olur. Yani ne bileyim yani böyle nadir artık eskilerden kimse de kalmadı. Çoğu da hepsi dünya değiştiler yani.
Aynen.
Ama güzel dostluklar, arkadaşlıklar o zamanmış. Şimdi bakıyorsun, şimdi adamın yanına duruyorsun. Türk diye, selamun aleyküm diye veriyorsun, selam veriyorsun. Adamın yapmış olduğu hareket farklı bir hareket. Yani böyle bir bardak çay isterim ben, niye istemeyeceğim? Çay yapmış, yemek yesem, acı olsam da yemek söylerim. Yani bana bir bardak çay verirsin ama yarın da ben belki sana başka şeyler veririm. Bazı arkadaşlar da diyor ki kaşık göt cebinde geziyor. Bu muhabbeti olan da var.
Aynen.
Ya bir sıcak çay yapmışım, bir bardak çayı insan arıyor. Ha diyecek ki sen niye yapmıyorsun? Yapıyorsun. Tek başına bir şey yenir biçilmez ki ya.
Aynen. Yolda ancak böyle oturacaksın 3-5 arkadaşla beraber.
Yani şimdi bir yemek yaparken ben şahsımı söyleyeyim. Ben bir yemek yaparken en az iki kişilik yemek yaparım. İlla ki birinin rızkı vardır yani.
Değil mi?
Ya kimse de yola çıkarken bir başkasının ne dolabına ne de bir demliğine göz koyarak da yola çıkmaz yani. Ama tek başına bir şey yenmez. Önceden hep öyleydi ya. Bir durduğumuz zaman bu taraflara eskiden çalışsam 4-5 araba bir giderdi yani. Yemekler bilmem neler hep öyleydi. Şimdi öyle bir dostluk yok yani. Kalmamış öyle bir dostluk. Ya yaş itibariyle küçüktüm mesela. Ben her yemek yaparlardı, ben bulaşık yıkardım. Biz öyle yetiştik yani, öyle gördük. O zaman kimse bize demedi ki ya şudur budur. Yemek yapmasını biz o büyüklerimizin sayesinde öğrendik.
Değil mi? Yaşayarak öğrendiniz yani.
Yani o zamanlar saygı daha farklıydı yani.
Abi otomatik.
Şimdi nasıl bir yolumu bulurum, nasıl götürürüm, bunun hesabına yani bunun peşine düşmüşler yani.
Aynen. Kısa kısa yoldan nasıl çözerim? Vurgunu yaparım, onun hesabına düşmüş insanlar. Ama abi kazançlar eskiye göre daha mı azaldı? Mesela eskiden daha güzel paralar kazanan insanlar, ev yapan, bina kaldıran insanlar vardı yani. Biliyorum böyle bir eski tırcı abilerimizde bizim atıyorum mahallemizde veya işte semtimizde adamlar mesela çok güzel para kazananlar vardı abi.
Ya şimdi şöyle bak. Bak çoğu kişi kazanan tutan oldu <clears throat> ama çoğu kişi de yolda bıraktı kazandığını.
Ya işte bahsettiğimiz gibi yani açık net ki abi karısıyla, kızıyla, kumarıyla, alkolüyle bırakan çok oldu da hani şu anki kazançla eski kazanç arasında vardı fark abi.
Eskiden alternatifler daha farklıydı. Şöyle daha farklıydı. Ya Romanya'nın mazotundan faydalanıyordun.
Fix çalışıyordun. Yani o zaman şu anki fix verse o zaman 4500 mark fix veriyordu sana.
4500 mark.
Bak fix veriyordu.
Türkiye'den.
Türkiye'den, İstanbul'dan.
Yani şu anda 4500 euro para verdiğini düşünün.
Yani şu gemi parasına bir de Macar Roman dozu olasına karışmazdık. Sadece Çek dozu olası. O da 500 liraydı. 500 marktı. Biz de onu Budapeşte'de 100 mark alıp transit geçip gidiyorduk.
Aynen.
Yani oradan bir 400 lira cebinde kalıyordu. Ve sonra mazotta o zamanlar 100 marka 600 litre, 650 litre, 500 litre mazot alıyordu.
Ya.
Yani o zamanların şartlarını düşün. Arabaların altında mazot. Alman'a bir mazotla girdiğin zaman da komple cepte paran yani. O zaman para kazanıldı yani. Ha şimdi mazot olayı yok ki. Mazot olayında bir şey yok yani. Devran öyle bir dönmüş ki en ucuz mazot şu an Türkiye'de ya.
Evet. Maalesef.
Yani şu an en ucuz mazot Türkiye'de.
Yani Avrupa'dan giden biri için.
Yani ama kapılarda böyle bu denli sıralar, bu denli aşırı kalabalıklar yoktu yani. Çok araba var ya.
Eskiden belli başlı firmalar vardı abi. Yani
Ya belli başlı yabancı araba da çok.
şu an yabancı araba da çoğaldı.
Yabancı araba çok. Ya ülkeler bu kadar açılmamıştı. Ya bir Roman'da yani belli başlı firma, Bulgar'da belli başlı, ne bileyim Macar'da belli başlı firmalar vardı. Türkiye yoluna gidip gelenler. Böyle her kamyon ve her firma yoktu. Şimdi bir arabası olan da Türkiye'ye vuruyor. 30 arabası olan da Türkiye'ye vuruyor. Ama her ne kadar ne olursa yaşanırsa yaşansın bu alem farklı bir alem.
Kral frene bastı be.
Evet. Aa, nasıl bizi tıfaya düşürdü biliyor musun?
<laughs> Şu anda ne oldu biliyor musunuz?
Aa, nasıl tıfaya düşürdü biliyor musun?
<laughs> Fotoğrafı yedik. Fotoğrafı yedik.
Vallahi nasıl bir tıfaya düşürdü bizi biliyor musun?
<laughs> Biz de kralın frene bastı diyoruz abi. İple hiç dörtler de yakmıyor bize. Ha? Yavşak.
Bastı. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Acının tatlı tebessümü var yüzünde abi nasıl?
Vay anasını.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Fotoğrafı çaktılar. Bakalım. Kaç dayı çok fazla var mıydı?
Yok.
Yok.
80, 89 yani ne olacak? Kaçtıktı ki burası bilmiyoruz. Uyandırma da uyandırmadı bizi.
Sollama yasağı var zaten. Seyyar da ama herhalde ondan. Neyse. Biz şu ışığı bir sindirelim de ondan sonra.
Sol şerit, sol şeritteydik. Bilmem sollamadan çekmez.
Hadi bakalım yol devam edelim.
Ver coşkuyu ver. Ver biraz ara gazı ver. Bir ara gazı ver.